Bir gün içinde kaç tane ilginç şey öğrenebilirsin? Bakalım. Ama önce sen de yeni şeyler öğrenmeye meraklıysan videoyu beğen. En çok merak ettiğin şeyi yoruma yaz. Muz radyasyon yayar. Gözümüz yılda yaklaşık 5 milyon kez kırpılır. Bu tarz içerikleri beğeniyorsan kanalımızı takip etmeyi unutma. Ahtapotların 3 kalbi vardır. Tavşanlar kafalarını döndürmeden 360 derece görebilir. Arılar dans ederek haberleşir. Peki seni en çok şaşırtan bilgi hangisi oldu? Yorum yazmanı bekliyorum. Sen hala yorum yazmadın mı? Hadi bir yorum yaz.